Şimdi tam da onu söyleyeyim. Ekonomide gelecek modelinde eşit kazanca eşit vergi diye bir şey söyledik. Küçük esnafın özellikle vergi yükü nedeniyle ağır işveren için de söylüyorum tabii aynı şeyi burada. Yani işçinin, çalışan üzerinde nasıl bir vergi yükü problemi varsa işveren için de aynı problem var. bir ila dokuz kişiye, tam olarak da söylediğim şey bu. bir ila dokuz kişi arasında çalıştıran esnaflara vergi teşvikleri, avantajları uygulanmalı dedik. Biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki iki bin bir yılında Türkiye'yi biraz bu krizlerden çıkaran iki bin iki yılındaki neoliberal yaklaşım, iki bin dokuzda global küresel kriz olduğunda atılan adımlar bugünün sorunlarına artık çare olmaz. Türkiye o çizgiyi geçti. Türkiye'de bugün gelirin, yani nüfusun yüzde birlik kısmı Özlem Hanım, toplam gelirin yüzde kırk iki buçuğuna sahip. Türkiye'de yüz on bir milyon banka hesabı var. Bunların iki yüz elli bin tanesinde bir milyon T L'nin üzerinde mevduat var. Ve bu iki yüz elli bin, yani binde ikilik kısım Türkiye'deki toplam mevduatların yüzde altmışını tutuyor. Binde ikisi Türkiye'deki toplam mevduatın yüzde altmışını elinde tutuyor.
Ya bu, bu çok acayip bir şey.
Şimdi bu böyle bir servet dağılımı,
Dünyada, yani bu bir Venezuela'da falan böyledir herhalde. Bir Arjantin'de böyle.
yani bu böyle kötü bir servet dağılımı, bu kadar kötü bir e, efendim söyleyeyim gelir adaletsizliği problemi varken biz başka bir şeyden korkuyoruz.
Yani
Diyoruz ki sosyal barış, sosyal istikrar nasıl devam edecek? Bu yoksulluk, bu yaratılan yoksulluk umutsuzluğu körüklüyor. Umutsuzluk saldırganlığı körüklüyor. Saldırganlık ırkçılığı körüklüyor. Dünyada bunun örnekleri var. Bugün Avrupa'da yaşanan şeyler de bunlarla çok yakından e, alakalı.
o yüzden bu suikast, telefon dinleme, ortamın gerginleştirilmesi, siyasetin tansiyonunun sürekli yüksek olması konusunda herkesin çok sorumlu davranması.
Çok sorumlu davranması lazım ve artık şu, yani dışarıdan parayı getiririz, ekonomiyi büyütürüz kafasından bir çıkmamız lazım. O yüzden insana dokunan, insan onurunu merkeze alan, yani Gelecek Partisi'nin parti programının ilk başlangıcı böyledir. Siyasetimizin amacı insan onurunu korumak ve yüceltmektir diye başlıyoruz.
Temel gelire gelelim.
Onunla ilgili de şunu söyleyeyim. Az önce de söyledim aslında. Temel gelirden ziyade bizim asgari ücretle ilgili, yani minimum evet, ücretle ilgili şöyle bir önerimiz var.
Evet, onunla ilgili bir ilgili
Yine bunu da on beş Haziran'da söylemiştik. Asgari ücrette şu anda vergiler neredeyse alınan paranın üçte biri düzeyinde. Diyoruz ki asgari ücrette vergileri tamamen kaldıralım.
bu hem emekçinin hem işverenin üzerinde antant kalacağı ve anlaşacağı bir yer.
As- Aynen. Bunu, bu, bu yükü devlet yüklensin.
Yani mesela Milli Piyango'dan kaldıracağımıza, değil mi? Ee, yani oradan kaldıracağımıza.
Evet, evet. Ama bu burada işverene de bir şey yapmak lazım. Çünkü günün sonunda istihdam yaratan yatırıma da ihtiyaç var.
Şüphesiz.
Onların da ödediği, işverenin ödediği primi dört buçuk puan düşürelim diyoruz Özlem Hanım.
Mümkün mü?
Kesinlikle mümkün.
Tamamen bir kaynak yönetimi tercihiyle mi ilgili?
Türk kesinlikle mümkün. iki yüz kırk beş milyar Türk lirası iki bin yirmi bir yılında açık verecek bu devlet ve bunun yüz seksen milyar lirası faiz e, ödemesi. Sözüm ona faize karşı olan, siz e, bu kardeşinize emaneti verin, faiz nasıl yönetilir diyen Cumhurbaşkanı'nın yarattığı bütçe iki yüz kırk beş milyar lira açık, yüz seksen milyar lira faiz ödemesi.
DİSKAR'ın araştırmasından asgari ücretin toplam maliyeti açılımı, burada da zaten o vergi yükünü burada görüyoruz.
Evet. yüzde otuz üç, evet, DİSKAR'ın araştırmasına göre.
Ama yani konuştuğunuz yüzlerce esnaf var. Bu filmi de gerçek insanlarla çektiniz.
Tabii tabii tabii.
Her biri Antalya'da, Manisa'da, Konya'da, biliyorum Gelecek Partisi'nin çatısı altında veya fark etmez başka siyasi partilerde.
Evet, evet. Hı hı.
Aynı sıkıntıları sürekli olarak dile getiriyorlar. Yani e, şu anda Türkiye'nin en büyük, en en sıkıntılı alanı ekonomi.
Evet.
Ee, bir yandan da sürekli olarak mesela Katar'la yapılan, değil mi, anlaşmalar var.
Hı hı.
Reform mahiyetinde bize aktarılan bilgilerden biri de bu Katar İşbirliği anlaşmaları.
Evet.
Birçok alanda Katar'la anlaşmalar yapılıyor. Hani ben söyleyince şey gibi algılanıyor. Özlem Hanım, siz Arap sermayesine kategorik olarak karşı mısınız falan.
Ne münasebet canım.
Tabii ki değiliz de ama hani algıyı söylüyorum. Belki siz bir muhafazakar demokrat çizgide konuşurken anlattığınız zaman daha anlaşılır olur.
Çok açık söyleyeyim, bu bunun te- tek tarifi var bu söylenen cümlelerin. Sayın Cumhurbaşkanı bunu defalarca söyledi. Bunlar sermaye düşmanı, bunlar yabancı sermaye düşmanı. Arap'tan gelince beğenmezler falan, hiç ilgisi yok. Her sermayenin ister Suudi Arabistan'dan gelsin, ister Katar'dan gelsin, ister Amerika'dan gelsin başımızın üstünde yeri var. Sorumuz şu. Neden bu ülkeye artık Katar dışında kimse yatırım yapmıyor? Neden kapı kapı gezip swap aradınız? Amerika'daki Merkez Bankası Fed, Avrupa Merkez Bankası, Japon Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası sizinle swap anlaşması yapmadı. Sonunda döndünüz, esnafın kullandığı hatır çeki gibi gidip hatır swap'ı yaptınız Katar'la. Neden bu ülkenin malları haraç mezat fiyatlara son alıcı olarak her zaman dönüp Katar'a gidiyor? Şimdi insanların aklına Katar'ın bir soru işareti olarak gelmesi boşuna değil ki. Devletten devlete beş yüz milyon dolarlık uçak e, hediyesi olduğu için insanlar Katar'ı sorguluyorlar.
Tabii mesela Hollanda'yla da ihracatımız, ithalatımız var ama hiç bize bize uçak hibe etmediler.
Aynen öyle. Son derece de yüksek. Hiç hibe etmediler. Aynen öyle. Çünkü artık Batı'nın o e, siyasi sistemiyle norma dayanan, evrensel, küresel normlara dayanan, şeffaflığa dayanan, hesap verebilirliğe dayanan sistemiyle artık uyuşamıyoruz.
Şeffaflığa da.
Uyuşabildiğimiz ülkeler daha otoriter, daha tek adamın söylediği işlerle ya da imzasıyla işlerin çözülebileceği yerler. Bu nedenle swap'ı bulamadık Amerikan Merkez Bankası'ndan. Amerikan basınına çıktı bu. Açık açık söyledi Amerikan Merkez Bankası basınında bunu. Dedi ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndaki şeffaflık düzeyi, para politikasının arkasındaki motivasyon, mantık benim Türkiye Merkez Bankası ile bir swap anlaşması yapmama engel dedi. Financial Times'tan okuduk bunu.
Şimdi siz dönüp her seferinde, her malda, her işlemde, her başınız sıkıştığında Katar'a gittiğinizde ya da o devletten beş yüz milyon dolarlık uçağı alıp Cumhurbaşkanlığı filosuna koyduğunuzda, hem orada hem de on beş on altı tane uçağınız varken e, insanlar da doğal olarak soruyorlar. Biz neden Katar yatırım yaptı demiyoruz. Burada çok önemli bir ayrım var. Neden bu ülkeye artık sadece Katar yatırım yapıyor diyoruz.
Neden?
Ya şimdi bununla ilgili de elimizde bir bilgi belge falan olmadan bir şey söylemek çok mümkün değil e, Özlem Hanım.
Doğru, haklısınız. Doğru, haklısınız.
Ama ya ama burada e, ben zannediyorum toplumun genelinde de Katar'la olan ilişkilerle ilgili, evet Katar'la olan ilişkilerle ilgili toplumda herkesin kafasında bence çok ciddi soru işareti var.
Ama soru meşrudur, soru meşrudur en azından. Bazı ekonomistler bu buradan çıkışın tek yolu I M F'ye gitmek diye düşünüyor. Siz öyle mi düşünüyorsunuz?
Ben öyle düşünmüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'nin kaynakları, Türkiye'nin en büyük kaynağı insanı. Türkiye üretebilir. Türk müteşebbisi yatırım yapabilir. Türk işçisi dünyanın en iyi mallarını üretebilir. Türkiye'nin genci dünyanın en iyi öz girişimini, startup'ını yapabilir. Bunun için ihtiyacımız olan demokratik, adil hukuk düzeninin olduğu bir yatırım ortamıdır. Türkiye'de son üç yılda Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde seksen milyar dolar para Türkiye'yi terk etti.
Dış mihraklar diye bakılıyor biliyorsunuz.
Olayımız tabii yani bu, bu tabii işte havale etmek çok kolay.
Faiz lobisi diye bakılıyor.
Yani hani bir beka söylemi üzerinden, bazen dini söylemler üzerinden, bazen dış mihraklar söylemi üzerinden bunları havale etmek çok kolay. Madem bütün sorun dış mihrak, mihraklardaydı, niye bakan istifa etti? Niye etti o zaman bakan istifa? Madem bizim söylediğimiz ekonomik e, bakana kaldı, aynen öyle.
Şimdi de bütün ihale bakana kaldı. O da, o da ayrı bir gerçek yani.
Yani Berat Albayrak'ı bile mağdur eden bir sistemle karşı karşıyayız yani.
<laughs> Bir boyutuyla öyle, evet.
Yani aynen öyle. Yani şunu söylememiz lazım. Bundan üç ay dört ay önce hem Sayın Erdoğan hem Sayın Bahçeli, Sayın Albayrak'ın arkasında olduklarını söylüyor. Hangisine inanalım? Arkasındayız şeyine mi inanalım, yoksa Albayrak gitti reform dönemi başladı e, şeyine mi, söylemine mi inanalım? Tutarlılık, bakın en iyi tutarlılık şu. Hiçbir şey yapmama, Türkiye'yi otoriterleştirme, Türkiye'yi içine kapatma, Türkiye'yi üretmeyen, Türkiye'yi Avrupa ile Amerika ile yarışamayan, Türkiye'yi böyle daha kapalı, dar, kalıplarından çıkamamış bir ülkeye dönüştürmeye çalışma konusunda büyük bir tutarlılık sergiliyor iktidar.
Bir yandan da şu anda Avrupa Birliği süreçleriyle ilgili yeni bir takım söylemler var. Ama masanın üzerinde hem yaptırımlar vardı. Bugün böyle bir yumuşak geçiş yapıldı sanki.
Evet, öyle görünüyor.
Öyle görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde de benzer bir yumuşak geçiş bekleniyor. CAATSA ile ilgili, yaptırımlarla ilgili.
Evet.
Ee, yani oraları atlatırsak, atlatabilirsek ne olur, ekonomide ne olur, bu meselelerle ilgili reform söyleminden siz bir beklentiniz var mı? Ve son olarak da partiniz muhalefet bloku içinde bir ittifak yapısının içine eklemlenecek mi? Yola nasıl devam edeceksiniz?
Şimdi hukuktaki söylemde ne kadar palyatif ve sahte buluyorsam, ekonomik reformla ilgili söylemi ne kadar sahte ve palyatif buluyorsam, Avrupa Birliği söylemini de o kadar palyatif ve sahte buluyorum.
Hoş, zaten Türkiye'de bir kesim de Avrupa Birliği'ni de Amerika Birleşik Devletleri'ni de haklı olarak sert bir şekilde eleştiriyor ve bazı açılardan samimi de bulmuyor. Yani geçmişteki deneyimlerimizi de masanın üstüne koyduğumuzda yani hoş hatıralarımızla vardır.
Zannediyorum, evet, zannediyorum hepimizin hepimizin çok benzer kanaatleri vardır. Yani Avrupa Birliği ile ilgili falan.
O başka bir şey tabii, diplomasi başka bir şey.
Bu işin başka tarafı.
Evet.
Yani en başından beri AK Parti iktidarının Türkiye'ye söylediği şey neydi? Ee, Avrupa Birliği olmazsa biz bunlara Ankara, Maastricht kriterleri olmaz, Avrupa Birliği kriterleri olmaz, Ankara kriterleri olur, yolumuza devam edeceğiz.
Ankara kriterleri yaparız diyorlardı.
Biz o Türkiye'yi istiyoruz. Uluslararası küresel normlara, insan onuruna e, uygun bir biçimde.
Aa, bu arada yanıldık galiba. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye yaptırım kararı, CAATSA yaptırımını içeren tasarı kabul edildi.
Ama zannediyorum bu haberi çıkan şey yani e, savunma sanayi, evet, savunma sanayi içeren bir şey.
Buyurun. Bu hafif geçeceğimiz. Evet, evet. Evet o. İçeriği o. Yayınımız içinde zaten Sayın Mithat Rende'ye de bağlanıp yirminci saat kuşakları içinde meseleyi değerlendireceğiz.
Evet, dün uluslararası basında zaten bununla ilgili e, şeyler çıkmıştı.
Buyurun.
O yüzden meseleye böyle bakmak lazım. Avrupa'da, Türkiye'nin kendini Avrupa'da tasavvur etmesi yeni bir mesele değil. Avrupa'da bir Türkiye'yi kendi içinde tasavvur etti. Yıllarca çok ciddi yatırımlar oldu Türkiye'ye, değil mi? Ama geldiğimiz nokta ne? Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası çıktı borsadan, yerine Katar girdi. Az önce söylediğim şey. Biz artık dünyada hukukun geliştiği, adaletin geliştiği, siyaset sisteminin bağımsız, özgür, demokratik sistemin olduğu ülkelerle ilişki kurmakta zorlanacak kadar içine kapanmış, hukuktan, adaletten uzaklaşmış bir ülkeye dönüştük. Bizim problemimiz bu. Bunu yapamadığımız sürece de Avrupa Birliği'nde kendimizi tasavvur ediyoruz demekle hiçbir şey olmaz. Bir parti liderinin şu hapisten çıksın, bu hapise girsin demesiyle hukuk sistemi sağlanmaz ve Avrupa'da tasavvur edilmez.
Peki, e, ittifakı sormuştum. Ona bağlı olarak seçimi de sorayım. E, Sayın Akşener Haziran iki bin yirmi birde bir erken seçim beklediğini söyledi. Sayın Bahçeli sanki her an düğmeye basacakmış gibi hissediyoruz, değil mi?
Evet.
E, yazdıklarıyla, ifadeleriyle.
Evet. Bugünkü açıklamasından mesela Sayın Bahçeli'nin H D P ile ilgili açıklamasından ben de açıkçası aynı şeyi hissettim. Yani bir erken seçim şeyi olursa şaşırmam. Bu konuda bizim aramızda tam bir mutabakat yok Özlem Hanım. Ama siyaseti daha iyi bilen büyüklerimiz, daha fazla süredir siyaset yapan Gelecek Partisi'nde olup daha önce farklı partilerde siyaset yapan büyüklerimizin içinde önemli bir kısmı böyle bir ihtimal olduğunu düşünüyorlar. Benim şahsi kanaatim de bir erken seçim olabileceği yönünde.
Erken seçim ihtimali.
Gelecek Partisi'nin en başından beri ortaya koyduğu bir şey var. İşte az önce konuştuk. Ekonomide gelecek modeli diye bir şey koyduk. Güçlendirilmiş parlamenter sistem diye bir şey koyduk. Şimdi siyasi etikle ilgili bir çalışma var. Yakında onu kamuoyu ile paylaşacağız. Konular bazında Türkiye'deki bütün siyasi hareketlerle konuşma konusunda, görüşme konusunda Gelecek Partisi'nin hiçbir şeyi yok, çizgisi yok. Yani ortada bir bariyer koymuyor, bir engel koymuyor. Ama bunun bugünden bir ittifak süreci içerisinde değerlendirmek, seçimlerle bunu Daha henüz belirle, belirlenmemişken seçimlerle ilgili bunu konuşmak bence toplumda şu anda yapılan bu çalışmaların, muhalefetin yaptığı bu çalışmaların etkisini, önemini azaltır diye düşünüyorum.
Erken olur dedi. Son sorum Türkiye İttifakı meselesi. Herkese sordum. Ee, az önce Gültekin Uysal'a da sordum. Ee, daha önce Sayın Akşener güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinde bir kapı açılırsa AK Parti ile de konuşabileceklerini, Sayın Erdoğan'la da görüşebileceklerini, böyle bir kategorik taassup içinde olmadıklarını ifade etmişti.
Hı hı.
Sanıyorum Davutoğlu da randevu istedi hem M H P'den hem Sayın Cumhurbaşkanı'ndan. Evet. Sizin partinizin meseleye bakışı nedir?
Şöyle bakıyoruz. Az önce söylediğim şey gibi. Türkiye'nin meseleleri belli. Türkiye'nin bir siyasal sistem meselesi var. Türkiye'nin bir hukuk meselesi var. Türkiye'nin bir ekonomi meselesi var. Bu konularla ilgili üzerinde herkesin mutabık olduğu konularda elbette bizim de söyleyecek sözlerimiz var. Aynı masada buluşup söyleyebileceğimiz sözler, sözler var. Ben o açıdan Meral, Sayın Meral Akşener'in o ilk bunu gündeme getirdiği zaman bir Türkiye masası oluşsun dediği zaman bunu çok bir memleket masası çok evet, evet, evet çok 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 kıymetli bulmuştum.
Memleket, memleket masası, o memleket masası dedi. Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye İttifakı dedi.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın burada samimi olduğunu ortaya koyabilmesi için muhalefetin bir şey görmesi lazım. Güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili Sayın Davutoğlu, yani genel başkanımız, eski bir AK Parti Genel Başkanı, Dışişleri Bakanı, Başbakan olarak ve yıllarca e, aynı siyasi partide e, birlikte olduğu birisinden randevu talebine cevap dahi alamadı. Cumhur İttifakı'nın diğer bileşeni e, M H P, küçük ortak, e, direkt bu görüşme talebini reddetti. Aynı şeyi söylüyorum. Retorik, dil başka ama bunun gerçekliği, sahiciliği, doğruluğu başka Özlem Hanım. O yüzden açıkçası bunları çok samimi bulmadığımı söyleyeyim.
Çok